Ona nişan abi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an haberleri yok benim video çektiğimden ama şu an gördü Ömer Yağız.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyorsunuz burada? Ne oynuyorsunuz Mehmet?
Ağaç öldürmece.
Ağaç öldürülür mü? Yazık. Hayır. Hayır, öyle bir şeyler yapmayın.
Kırıyor zaten.
<gasps> Ağaca yazık olur anneciğim. Hayır, ağaçlara zarar vermememiz lazım. Duyuyor musunuz?
Ya böyle bir oyun bulabildik. Başka bir oyun bulamadık.
Aa, niye?
Bir saklambaç oynadık. Başka ne zaten bulamadık.
Yakalamaca? Ama hayır anneciğim, yapma. Ama yazık ağaçlara. Baksana biz ağaçlar kırılırsa nasıl geleceğiz burada piknik yapmaya? Bir şey söyleyeceğim. Niye hiç yakalamaca oynamıyorsunuz? Mehmet, o ne? Kolundaki ne?
Yakalamacı.
Ben buraya tırmanırım da.
Dalla başladı. Hiç dal yok buralarda. Ben bu dallarla oynamak yapamam ki.
Ben çıktım.
Nasıl oyun bu?
Mehmet, kolundaki ne?
Bu saat.
Nasıl saat o?
Hala onu çıkarmadım da.
Çıkarmadın mı? Ne saati o?
Pijamaskeli saat.
Wow, süpermiş. Kapı açılıyor mu?
Kapağı bazen bu kapağı açılıyor.
Vay, çok beğendim ya.
Ben buradan çıkıp atlarım.
Sen çok mu seviyorsun Pijamaskelileri?
Ömer yine ağaca tırmanacağım diyor. Ben hiç ağaca tırmanamıyorum ama öğrendim. Böyle ayaklarımızı toplayıp ağaca böyle yapıp tırmanıyormuşuz.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bir şey söyleyeceğim. Ömer'le Ahsen bir oyun oynuyordu. Mesela şey diyordu. Hani Ömer Yağız diyordun ya oğlum. Sen işte ne ol? Kanguru ol. Hadi şurada bir oynar mısın? Ömer Yağız kanguru olsun. <laughs> Ömer Yağız köpek olsun.
Hav hav hav.
Ömer Yağız araba tamircisi olsun. Ömer Yağız doktor olsun. Doktor.
Doktor malzemeleri vereceğim ben Ömer'e.
Tamam. O zaman iki kişilik şey söyleyeyim ben. Mesela Ömer Yağız doktor olsun.
Bu doktor. Bunun karnı bakıcı.
Ömer Yağız doktor olsun. Mehmet hasta olsun.
Bu da iğne.
Mehmet.
Ya ben ama örümcek adam olmayı seviyorum.
Tamam, o zaman Ömer Yağız Spiderman olsun. Nasıl?
Kötüler beni öldürsün, hastaneye geleyim, öleyim, sonra da babam.
Hayır hayır, öyle oyun istemiyorum ben. Bak benim söylediklerim şimdi.
Ben kahramanım ama.
O zaman
Ben bu güzelle kahraman olacağım.
bir şey söyleyeceğim. O zaman Ömer Yağız hasta olsun, Mehmet doktor olsun. Hadi çabuk yat Ömer Yağız.
Ya ben kahraman olurum.
Ben örümcek adamım.
Ya o zaman oynamıyorum ben sizle.
Zil,
O zaman
şın, nome, Ninem nasıl bunu iyileştirebilirim ki?
Örümcek adam her zaman düşmanları
Sadece bir ışıltısıyla bir çabuk iyileştirebilirim.
Saatin ışıltısıyla mı?
Hı hı.
Wow.
Işıltısı var bazen.
Ne yapıyor ışıltısı?
Bazen açtılar.
Peki.
Evet.
Ömer Yağız çıldırdı arkadaşlar. Nasıl oğlum, yer güzel mi?
Evet. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Neredeyiz? Abone olun kanalımıza arkadaşlar. Mehmet de bizimle. Sen de söyle, kanalımıza abone olun de.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like atın de.
Like atıp ve zil tuşuna basmayı unutmayın.
Ve
Ne tuşuna?
Şimdi
Ne tuşunu anlamadım.
zil tuşu.
hesabı
Zil tuşu mu?
Evet, onlar zil tuşuna basmadan bunu alamaz.
zil tuşuna basın ve Hasan Mustafa onlara
Şuraya geç. Annem o bizimle alakalı değil. Ama siz oyun oynamadınız. Videoda oyunumuz yok.
oyuncak tamam.
Ne mesela?
Kötü insan.
Annem neden güzel oyunlar oynuyor?
Onlar kötü insan olsunlar iyi o zaman. İyilik kahraman olayım ben. O kötüyü durdurayım.
Nasıl kahraman?
Ben de örümcek adamın Mehmet kötü olsun.
Örümcek adam nasıl ağ atıyor?
Ya ama kötü.
Arkadaşlar Mehmet birazcık küstü. Neden küstü?
Abone olun.
Başka ne yapsınlar?
Kanki Mehmet geldi.
Zil tuşuna basmayı unutmayalım, tamam mı?
Ama güzel. Zil tuşuna basın. Ne oynuyorsunuz?
Yakalamacı.
Yarış yapıyoruz.
Ne yarışı?
Yani kazanan.
Çocuk yarışı.
Çocuk yarışı mı?
Evet.
Hadi yapın bakayım nasıl.
1, 2, 3, başla.
<laughs> Bunlar yarış yapıyormuş arkadaşlar. Bir de kedi yürüyüşü yapın. Nasıl yürüyor kedi?
Böyle. Meow, meow.
Hayır, az önce kedi çocuk yapıyordunuz ya, kedi çocuk koşusu.
Böyle mi?
Oğluşum.
Meow, meow, meow. Böyle.
Deren'e hiç rahat vermiyor. Oğlum. Düşüreceğim.
Kediler böyle koşar işte.
Deren. Hani bakayım.
Kediler böyle koşar.
Hazır.
<laughs>
Yerlerinize.
Başla.
Böyle. Böyle işte kediler koşar.